Bir tane de aşağıda ayrıca olması lazım. Koşuyor zaten.
Canı çok az. Oba.
Geldim abi ben de. Adamsın ya.
Aldım aldım. Aha. Nerede? Altımızda mı lan?
Olabilir. Ya niye pusuyorsun ki ya?
O kanka kaçtı.
Abisinin gibi.
Topuk yaptı. Portla kaçmış. Gel istiyorsan.
Vay arkadaş. Biz de girelim o porta.
Girdim.
Girdim.
Porta girdim ama adamı görmüyorum.
Sol sağda geliyor ses, evet.
Kanka. Adam kaçmış kaçmış.
Hı.
Gel gel ortaya açalım.
Aa gitmişler lan.
<laughs> Kardeşim bu kadar korkmayın ya.
Abi <chuckles> ya, bu yayını izlerlerse bilsinler ki burada ölünce bir daha doğuyorsunuz arkadaşlar yani.
Allah Allah.
Bu kadar korkmanız gerekmiyor ya.
<laughs> Abi böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok. Arabanın güzelliğine bak be. Neymiş bu? Dodge mu? Aynen.
Bende niye skin yok abi? Bende bir tane şeyde gidiyoruz ya. Toros'ta gidiyoruz şu anda yani.
Şaka yapıyorsun. Sen güncellemeleri yapmamışsın o zaman.
Aa adam.
Oğlum adamlar kaçtı lan. Let's go, let's go, let's go, let's go. Kankam uzaktan uzaktan koru bizi.
Lan beni almadın.
Lan adamlar Allah Allah durmamış bunlar. Aa gördüm şurada.
Allah siz bayağı gittiniz 500 metre falan.
Kardeşim şu an var ya bak inanılmaz bir takip var.
Allah Allah. <chuckles>
<laughs> Hadi bakayım.
Abi beni bıraktınız ya.
Kardeşim hemen alacağım seni, şu adamları bir hafiften mundar ettik gibi oldu ama.
Abi topluyorsun maşallah killeri. Son mermiyi mi atmaya çalışıyorsun abi?
Gel.
Hayırdır?
Gel. <laughs>
<laughs>
Kanka hemen sana doğru geliyorum. Bizim adamlar çılgın çıktı Rıza baba.
<laughs> Adam manyak çıktı zaten. <chuckles>
Oğlum adamların arabasını iki teker almışız ya. Dur bende halı var gerçi, halıyla geleceğim bekle.
Abi bende de var mıydı? Yokmuş. Niye varmış gibi geldi? Varmış.
Ben sana var mı halı? Tamam kanka yapıştır. Bende iki tane var zaten, kullanabiliriz halı ya.
Oğlum ezdiler. Adamın bir ezdi beni bitiriyor. Ana.
Aa gördüm.
Ulan hiç duymadım herifi.
Hadi be. Kanka
Çöktü arabanın arkasına Zeyle.
hemen geleceğim ya. Ah be. Geliyorum kanka. Ama gerçi seni
Benim loot'u. Benim loot'um.
kankacığım senin lootunu yedirmeyeceğim şimdi adamlara. Şu tepeden bakarsam
Ulan adamı ben nasıl duymadım ya?
Kardeşim ikinci headshot'ı yedin ya.
Benim katkı almıştır abi. Sıfırdı benimki.
Tamam bizim adam düşürdü. Oğlum adamı var ya bak bunlar ettik kardeşim. Geliyor musun? Yukarıda mısın? Oha bozkurt. <laughs>
Yargıda atıyor herif.
Tek attım adama ya. Oo şurada adamlar var. Oo bir tane yedirdim. Hayırdır kardeş ya. Hayırdır ya. Hayırdır brocum. Oğlum adama var ya tek attım bak hareket halindeyken.
Harbi.
<laughs> Tek attım ama düşmedi. Canını azaltmıştım. Aa başka var mı?
Oy. Yanda var solda. Evde galiba herif. Oğlum göremiyorum ki.
Aa evde. Evde kanka evde. Evde evde. Oğlum patlamadı mı lan? Hadi bakayım kardeşim.
Aha. Abi benim dikey yürütmüşler bu arada ya.
Ses soluk bir şey yok değil mi?
Yok abi.
Kanka var sanki ya. Altımızda.
Ya o bizim adamlar ya. Ben de.
Aa gel gel bro gel gel. İki kişiler. İki kişiler.
Ha duydum evet.
Tam neredeler ya?
Bizim adam aşağıda.
Aynen aynen.
Atladım onun yanına.
Kankam bomba geliyor. Dikkat. Kardeşim ayık olun ya. Ayık olun. <laughs>
Vallahi billahi.
Kardeşim Groza var bunda. Groza'yı alabilirsin.
Adam var hala. Bizim adam değil şu an bir tane daha koşuyor.
Kardeşim ben şunları bir alayım hemen. Oğlum adama yardıma gelmesek bizim adam mundar edeceklerdi ya.
Tabii tabii ölüyordu herif.
Senin eline sağlık. Ama başka adam göremiyorum ya.
Bir önceki laptop maçından öyle bir. Aha araba gidiyor şeye. Gördün turuncu.
Gördüm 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 kanka. Onlar duracak galiba orada. Aa drop'a gidiyor bunlar. Aha indi. Tamam. Kankam indiler.
Çatıya mı insek biz de?
Valla inebilirsem.
Yok gidiyor arabayla.
Aa dur dur. Şeye drop'a geliyorlar. Tamam ben şuradan kanka.
Hı hı.
Şuradan fightlaşalım, ne diyorsun?
Olur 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 süper olur.
Keskin silahım da var.
Var indiler. <clears throat>
Hayır hayır çatı çatı çatı. Hayır be.
Olsun olsun.
Alamadım. Çatıyı almaya çalıştım da olmadı. Dur bakayım.
Görebiliyor musun oradan?
Yok abi. Heh, pardon tamam.
Allah Allah. Oo.
Oğlum bana vurdu herif.
Ay kankam arkamda da var. Ben öldüm galiba.
Abi.
Ölebilirim her an. Ölmedim.
Abi ölme.
Vallahi ölmedim, kaçtım. Oy. Kankam yakındakiler daha tehlike.
Tamam. Oraya yöneldim ben de.
Adam yakın.
Bir adrenalin basacağım.
Şimdi yiyeceğim ben bunu.
Tamam.
Düş artık düş. Aa ben bu adamı yukarıda vurmuştum, hatırladım.
Bendesin be abi.
Kankam bir tık.
Öldü mü tekte? Sen bitirdin mi?
Kankam öldü ama bir daha var ya.
Oy!
Hadi bakayım. Ama baygındı o adam kanka. Onun bir arkadaşı daha olması lazım.
Tabii tabii sıktı bana demin zaten.
Oğlum birileri daha var da adamı göremiyorum ya. Of tek yedim acı.
Abi?
Tek yedim kankam.
Görmüyorum ki herifi.
Gelme şansım var mı? Aşağı indim.
Gel yanıma.
Geliyorum geliyorum. Oğlum adamı kaçırdım, göremedim ya. Kanka benim kaskım 3 ya. Ben nasıl tek yedim? Ama gerçi hasarlı herhalde ya.
AVM mi ki adamdaki?
Valla görmedim biliyor musun ne çaktığını.
Susturucuyla sıktı ya bilemedik.
Hmm.
Var mı kitin falan?
Var var kanka, sıkıntı yok. Yok 4 numara bitirmiş, tamam. Abi ben farklı bir yerden. Oğlum adam ağzımıza girmiş lan. Oha. <laughs> Adam beni duymadı ya.
Dümdüz geldi değil mi? <chuckles>
Vallahi. Kanka bir kişi kaldı bu arada.
Aa.
Şimdi şöyle yapacağız. Ben bir halı açacağım. Yukarıdan bir info vereceğim sana, tamam mı?
Tamam.
Şöyle bir tur atayım, en azından ikimizi vurmasın. <laughs> Oğlum adam yok.
Bizimkileri çıldırtayım mı bak şimdi bak.
Allah Allah.
Abi işaretledim hiç şey yapma.
Tamam tamam. <laughs> Trolleyeceğim diyorsun ya.
Tabii tabii.
Aa bir halı daha buldum. Dur ben bir tur daha atayım ya.
Bak böyle başladı bak böyle gidiyor şimdi.
<laughs> Börü gaza geldi.
<laughs> Gidiyor abi.
Adam raşa gidiyor. Oğlum demin biz Börü'yü kurtarmadık mı ya? Tek başına da raşlamıştı.
Ha. Sıkıldı değil mi?
Aga gerçekten de raşladığın yerde adam olduğunu düşünsene.
Şimdi içimden onu geçirdim. Sıkıyormuş bir de kafasına.
Bak ne gül. Aha.
Aa hakikaten lan orada. <chuckles>
Allah cezanı. Harbiden adam varmış orada. Oğlum. <laughs> Kanka börüyü düşürdü.
Bitti.
Helalim var kardeşim.
Abi şeref kilimi son adamla aldım iyi mi?
<laughs> Çok iyisin.
<chuckles>